Selam gençler, Ferrum YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu dersimizde Orbital Yayınları dokuzuncu sınıf soru bankasından etkinlik çözümü gerçekleştireceğiz. Şimdi kitabı önünüze aldınız. Sayfa sekizi açıyorsunuz. Sayfa sekizde karşımızda birinci bölümden bir etkinlik karşılıyor bizi. Kimya Hayattır bölümünün birinci etkinliği. Bu etkinliğe geçmeden önce bazı konuları hatırlatmak istiyorum. Ortaokulda görmüşsündür ama yine de bir hatırlatmakta fayda var. Gençler, biz doğadaki, etrafımızdaki maddeleri sınıflandırırız, tamam mı? Bu maddeleri çeşit çeşit sınıflandırabiliriz. Örneğin maddeleri tanecik yapılarına göre sınıflandırırız. Deriz ki tek tür taneciklerden oluşan maddeler saf madde, birden fazla tanecik içeren maddeler de saf olmayan madde. Bak, maddeyi sınıflandırdın, saf madde dedin, saf olmayan madde dedin. Aynı şekilde farklı özelliklerine göre de sınıflandırabilirsin. Mesela bazı maddeler yanar, bazıları ise yanmaz. İşte yanıcı maddeler, yanıcı olmayan maddeler. Bu sınıflandırmaları artırabilirsin. Bizim bu etkinlikte kullanacağımız sınıflandırma maddenin asit ya da baz olması. Peki asit ve baz ne demekti? Bunu bir hatırlayalım mı? Gel şimdi şuraya. Bak, asit dediğimiz şey, bunun farklı farklı tabi tanımları var. Yani bir maddenin asit ya da baz olduğunu anlamanın da çok farklı yöntemleri var. Ama şöyle bir asit tanımını yapalım. Bu tanımı da çoğaltabiliriz. Bizim baz alacağımız tanım şu. Suya ilave ettiğimizde bir maddeyi ortamdaki hidrojen iyon miktarını artırıyorsa biz bunlara asit diyoruz. Ya da suya ilave ettiğinde hidroksit iyon miktarını artırıyorsa bu tür maddelere de baz diyoruz. Şimdi şuranı, şurayı not almanı rica edeceğim senden. Neymiş? Hidrojen iyonu. Hidrojen iyonu dediğimiz şey şu bak. Hidrojen elementi bir tane elektron verdiği zaman hidrojen iyonu oluyor. Hatırlarsan şu bizim hidrojen elementimizdi. Bir tane elektronu vardı. Elektronu her zaman elementin sembolün sağ alt köşesine yazılır. Bir tane de protonu vardı. Toplam kütle numarası ise nötronu yoktu. Nötronlar şu ortaya yazılır. Sol üstte de kütle numarası yazılır. İşte bu bizim hidrojen elementimizdi. Bu hidrojen elementimiz sahip olduğu bir elektronu da, yani şu elektronu da kaybederse şu şekilde bak, sahip olduğu bir tane elektron vardı. Bunu da kaybederse böyle artı yükleniyor. Çünkü elektron eksi yüklü, proton artı yüklü. Eksi gitti, sadece artı kaldı. Biz buna hidrojen iyonu diyoruz. İşte bir madde suda çözündüğünde bunun miktarını artırıyorsa asitmiş. Ancak bu değil de şunun miktarını artırıyorsa bazmış. Bunu not alıyorsun, tamam mı?
Asit ve baz bu şekilde. Örneğin H C L suya ilave ettiğinde suya hidrojen iyonu veriyor. O zaman bu asit. Sodyum hidroksit var. Suya ilave ettiğinde ise sodyum hidroksit O H iyonu veriyor. Buna da baz diyecekmişiz. Asit ve bazımız kısaca bu. Peki asit ve bazların özellikleri neydi? Asit, baz. Bunun da bir özelliklerini hatırlayalım mı? Asitler tatları ekşi olan maddelerdir. Yaz, tatları ekşi. Tamam mı? Bazlarsa tatları acı olan maddelerdir. Ki örnek verecek olursak işte limon suyu sizin için yine ekşi bir tat veriyor. Asidik bir madde. Sabun acı bir madde. Bu yüzden sabuna da baz diyoruz. Asitler aşındırıcı özelliğe sahiptir. Mesela limon suyunu mermerin üzerine sıkarsan oradaki mermer aşınır. Bunun da temel sebebi asitler metallerle genelde tepkime verir. Tabi bu her metal için geçerli değil ama aktif metal dediğimiz, yani reaksiyona girme isteği yüksek olan metallerle asitler tepkimeye girer ve onu aşındırır. Mesela asit alüminyum metaliyle tepkimeye girer, alüminyumu aşındırır. Örneğin e, alüminyum folyoda yemek pişiriyorsun, tamam mı? Alüminyum folyoda yemek pişirirken sen bunu asidik bir ortamda pişiriyorsan yemekte alüminyum tadını alırsın. Niye? Çünkü oradaki asit alüminyumu aşındırır. Tamam mı? Bu şekilde asitlere aşındırıcı maddeler diyoruz. Haricinde devam edelim asitlerin örnekleri. P H değerleri, P H değerleri yediden küçüktür asitlerin. Bazılarının P H değerleri ise yediden büyüktür. Hocam P H dediğimiz şey ne, neydi? P H dediğin şey aslında Power of Hydrogen. Hidrojenin kısaltması. Bir maddedeki hidrojen gücü, hidrojen miktarı demek. Dedim ya, hidrojen miktarı ne kadar fazlaysa o kadar asittir. İşte biz buradan maddenin asitlik kuvvetini anlıyoruz. yediden ne kadar küçükse, bizim bir tane P H metremiz var, tamam mı? Şöyle bir doğru şeklinde göstereyim. Bu P H metresi sıfır ile on dört arasında değer alır. Şu yedide maddemiz nötrdür. Yani ne asit ne baz. Ancak yediden sıfıra doğru yaklaşırsan, yediden sıfıra doğru yaklaşırsan asitliğin artar. Yani senin hidrojen iyon miktarın artar. Tamam mı? Asitlik artıyormuş. yediden yukarı doğruysa bazlık artar. Bazlık artar. P H'ı bir olan madde mi daha asidik? P H'ı üç olan madde mi daha asidik dersek neye asidik diyormuşuz? bir olan çok daha fazla asidikmiş. Tamam mı? P H dediğimiz olay bu. Asitler sıfır ile yedi arasında değerlik alıyor. Bazılarsa yedi ile on dört arasında değerlik alıyor. Mesela Şurada bir maddem var. pH'ı işte burada olan bir madde var. Tamam mı? Sen bunun üzerine su ilave edersen. Su ilave ettin. Su ilave ettiğinde asidik bir madde ya. Şimdi su her zaman su nötr bir madde. Tamam mı? Suyun pH'i yedi. Bunu böyle bil. Bir şeyi karıştırırsan her zaman e, yeni değer iki, iki madde arasında olur. Örneğin pH'im üç, suyun da pH'i yedi. Yeni maddenin pH'i ortada olur. Tamam mı? Şu, şurada bir yerde olur. Hangisinin miktarı daha fazlaysa ona yakın olur. Mesela pH'i on bir olan bir madde aldın. İçerisine su ilave edersen suyun pH'i kaç? yedi. Hangisinin miktarı fazlaysa şu yedi ile on bir arasında değerli kalır. Her zaman bu böyledir. İki farklı maddeyi karıştırıyorsan miktarı fazla olana yakındır ama ortada bir değerdir. O zaman asidik bir maddeye su ilave ettiğinde ne oluyormuş? pH'ın artıyormuş. Peki bazik bir maddeye su ilave ettiğinde ne oldu? pH'ın azaldı. Bunu bir uygulamayla gösterelim mi? Bak şimdi sana bir uygulama göstereceğim. Tamam mı? Şöyle hop açalım şurada uygulamamızı. Elimde bir miktar ne olsun? Şuraya bir boşaltalım. Bir miktar ee, seçelim. El sabunu. El sabunu seçelim. Hani gündelik hayatta kullandığımız maddelerden seçelim. El sabunu kabımın içerisine dolduruyorum. Önce ben bunun bir pH'ini ölçeceğim. Tamam, bir uygulamayla göstereceğim. Su miktarı pH'i nasıl değiştiriyormuş. Bu benim el sabunum. pH'ine bakıyorum. pH'i on bak. Gördün mü? Eğer buna su ilave edersem suyun da pH'i yedi. Tamam mı? Doğal olarak on ile yedi arasında bir değerli kalacak. Hangisinin miktarı fazlaysa ona yakın olacak. Ah, suyun da pH'in yedi olduğunu göstereyim de size bak. Suyun da pH'i gördüğünüz gibi yedi. Tamam mı? Şunu şöyle boşalttım. Sabunumu tekrar aldım. Şöyle sabunu artırıyorum. Mesela sabunum şu çizgide olsun. Tam sıfır virgül iki litre. Şurada, tamam mı? pH'im on. Su ilave ediyorum. iki litreden daha az bak, aşağı inmeye başladı. Eşitlendiği an, tamam mı? Eşitlendiği an tam ortada bir değer alacak. Bak pH gitgide düşüyor. Görüyor musun pH metreye? Su ilave ettikçe, buradan su ilave ettikçe pH'imi ne yapıyorum? Düşürüyorum. Niye? Çünkü suyun pH'i yedi. E şeyde sabunda ondu. Ortasında bir değer alıyor. Farklı maddelerde de gösterelim. Örneğin akü, akü asiti adı üzerinde asit demiş. Asit dediğine göre pH'i ne olacak? yediden küçük olacak. Gördün mü pH'ini? Ölçüyorum. Bak şu şekilde ölçüyorum. pH'im birmiş. Üzerine su ilave edersem, bir miktar su ilave ettim. Tamam mı? pH'im yükselmeye başladı. Görüyor musun? Neden? Çünkü suyun da pH'i yedi. bir ile yedi arasında bir değer alacak. Burada farklı maddeler de var. Bunların hepsini kullanabilirsin. Mesela kahve. Kahve asit mi baz mı çok merak ediyorum. Bakalım. Kahvemiz asidikmiş. Bunu öğrenmiş olduk. Su ilave edersen e, pH'i arttı. Hani Türk kahvesi deriz ya. Kahve dediğimiz şey bizim için burada asidik almış. Tükürük. Tükürük asit mi baz mı merak ettim. Bir bakalım. Hop. Tükürük pH yediden büyük. Bazik bir madde çıktı. Süt. Asit mi baz mı? Ölçelim pH'ını. pH'ına bakarak, yani hidrojen kuvvetine bakarak asit mi baz mı olduğunu anlarsın. Bunun da asit olduğunu burada görmüş olduk. Su ilave edersen pH'ı yükseldi. Tamam mı? Şimdi tekrar dersimize dönecek olursak. Tekrar dersimize dönecek olursak. Asit ve bazların özellikleri diyorduk. Dedik ki pH miktarı fazla şeydir. Asitlerin yediden küçüktür. Bazılarında yediden büyüktür. Peki bir maddenin asit mi olup olmadığını nasıl anlayacağız? Yani elimde şey var. Nedir onun ismi? Bir madde var. Hidrojen miktarını, suya verdiği hidrojen miktarını hocam göremiyorum. Ya bu madde asit mi baz mı bunu nasıl anlayacağım? İşte buralarda da anlamak için belirteçler kullanılıyor. Bu belirteçlere indikatör deniyor. Tamam mı? Bu indikatörler pH kağıdı da olabilir. Turnusol kağıdı da olabilir. Hatta bazen doğal indikatörler de olabilir. Hocam doğal indikatör ne? Mesela gündelik hayatta evinizde bunu kullanabilirsiniz. Şöyle bir örnek de verebilirim sana. Google'a yazarsan çıkar. Bilim Genç, TÜBİTAK nokta gov nokta tr'de var. Bak evde direkt doğal bir belirteçle bir maddenin asit mi baz mı olduğunu anlayabilirsin. Çok kolay. Demiş ki kırmızı lahananın kimyası. Hatta e, kırmızı lahanadan bir belirteç elde ediyorsun. Bu belirteçle maddelerin asit mi baz mı olduğunu anlayabiliyorsun. Çok basit bir deney. Evde çok rahat yapabilirsin. Burada videosu da var. Nasıl yapacağını gösteriyor sana. Tamam mı? Ee, bizim bu kırmızı lahana belirtecimize göre kullandığımız madde işte şeyde, sirkede, karbonatta, sabunda rengarenk e, maddelerimiz şekil alıyor. Tamam mı? Şurada videomuz var. Hemen bu videonun da altında sana bunu bırakacağım. Buradan bakarsın. Bir belirteç elde edersin. Tamam mı? Bu belirteçte de bak şuraya görüyor musun? Hop ekledik. Ne ekledik? Rengi değişti. Bunu da burada bırakıyorum. Tamam. Hop geri dersimize geri dönelim. Neymiş? Bizim belirteçlerimiz varmış. Belirteçlerle biz bir maddenin asit mi baz mı olduğunu anlayabiliyormuşuz.
Asit, e, asitler suda iyi çözünüyorsa kuvvetli asit, suda az çözünüyorsa zayıf asit deriz. Bazlar için de aynı şey geçerli. Suda iyi çözünüyorsa kuvvetli baz, az çözünüyorsa zayıf baz deriz. E, ikisi de suda genellikle iyonlaşarak çözünürler diyoruz. Asit ve bazları kısaca hatırlattım sana. Şimdi artık dersimize geçebiliriz. Etkinliğimiz şu şekilde. Diyor ki sulu çözeltilerin asidik ve bazik özellikleri farklı pH'larda farklı renkler gösteren pH kağıtlarıyla belirlenir. pH değeri yediden küçük olan sulu çözeltiler asidik, pH değeri yediden büyük olan çözeltiler ise bazik özellik gösterir demiş. Asitik çözeltilere saf su eklendiğinde pH değeri artar, bazik çözeltilere saf su eklendiğinde pH değeri azalır. Aşağıda gündelik hayatta karşılaştığımız bazı maddelerin sulu çözeltilerin pH değerleri verilmiştir diyor. Görseldeki pH cetveli ve üzerinde pH değerleri belirtilen maddelerle ilgili aşağıda verilen ifadeler doğruysa tik, yanlışsa çarpı işaretiyle işaretlenir diyor. Şimdi az önce pH nedir öğrendik değil mi? pH hidrojen kuvvetiymiş. pH'imiz sıfır ile on dört arasında değer alıyor. sıfır ile yedi arasında asidik, asidik, yedi ile on dört arasında ise bazik maddeler diyoruz. Bazik. yedi ise nötrdü. Şimdi birinci sorumuz şu. Limon suyu asitik özellik gösterir diyor. Limonumuz nerede? ikide. Bak asit alanında. Doğru mu? Doğru. B seçeneği karbonatın sulu çözeltisine saf su eklenirse pH değeri azalır. Karbonat nerede? pH'i on birde. Bazda. Suyun pH'i de yedi. İkisini karıştırdığında ortada bir değer alır dedik. yedi ile on bir arasında bir değer olsun. Sallıyorum sekiz. Ne oldu? on birden sekize azaldı. Evet, su ilave edersek bazılara pH değeri azalırmış. Doğru. Lavabo açıcının sulu çözeltisi mavi turnusol kağıdını kırmızıya çevirir. Lavabo açıcı nerede? Baz tarafında. Şimdi turnusol kağıdı bir belirteç. Az önce videoda da gösterdim. Turnusol kağıdı asitlerde mavi turnusol kağıdını kırmızıya çevirir. Bazlarda ise kırmızı turnusol kağıdını maviye çevirir. Tamam mı? Turnusol kağıdında kırmızıyı görüyorsan asit, maviyi görüyorsan baz. Şimdi bu maddemiz baz. O zaman lavabo çözelti mavi turnusol kağıdını yine mavi olarak tutacak. Bazıları mavi değil, kırmızıya çevirmez, yanlış. Tamam mı? Su nötr özellik demiş. pH yedi ise nötr özellik gösterir. Evet, pH yedi ve nötr özellik gösteriyor. Yani ne asit ne baz. Bu şu anlama mı geliyor hocam? Hidrojen ve hidroksit miktarları eşit anlamına mı geliyor? Evet, aynen öyle. Bir bardak suya birkaç damla sirke damlatılırsa oluşan çözeltinin pH değeri yediden büyük olur diyor. Sirke nerede? Burada. Su nerede? Burada. Şimdi sen suyun içerisine sirke damlatırsan üç ile yedi arasında bir değer alacak. Bu da yediden küçük. yediden büyük olmaz. Yanlış bir ifade. Tamam.
Antiasit mide koruyucusunun sulu çözeltisine saf su ekleyerek pH değeri artırılabilir. Şimdi antiasit nerede? Şurada. pH on. Yani antiasit de bir bazmış. Tamam mı? Diyor ki saf su ilave ederek pH değeri artırılabilir diyor. Suyun da pH'i yedi. İlave ettiğinde ortada bir değer olacak. yedi ile on arasında olacak. pH değerim azaldı. Artmaz. Yanlış bir ifade. F. Tuz ruhu ve karbonat karıştırılırsa nötralleşme tepkimesi olur. Tuz ruhu pH'i sıfır olan bir asit. Çok kuvvetli bir asit. Ee, ondan sonra karbonatsa bir baz. Asitle baz bir araya gelirse nötrleşme, yani e, birbirinin asitlik ve bazlık özelliğini değişmesi anlamına geliyor. Tamam mı? Asitle bazları karıştırdığında nötrleşme tepkimeleri meydana gelir. Bunu da yine bir özellik olarak e, kullanabilirsin. Niye hocam? E, birisinin pH'i yediden küçük, birisinin iki büyük, bir araya getirdiğinde yani ortada bir değere, nötre doğru gidebilir. Bundan dolayı nötralleşme diyoruz. Doğru bir ifade. Aşağıda diyor ki asitik olan tüm maddeler yiyecek ya da içecek olarak kullanılabilir. Mesela tuz ruhu asidik bir madde. Çok tehlikeli bir madde. E, e, temizlikte de kullanıyoruz biliyorsun. Hatta çamaşır suyuyla da kesinlikle karıştırılmaması gerekiyor diyoruz. Biz bunu yiyecek olarak kullanabiliyor muyuz? Hayır. Tüm maddeler kullanılır şeklinde bir genelleme yapmamız doğru bir genelleme değildir. Yanlıştır. Tamam mı? Ancak genelleme yani e, böyle tüm maddeler demesek de genellikle diyecek olursak genellikle asitler yiyecek içecek maddeler, genellikle temizlik maddeler de bazik maddeler diyoruz ama tüm maddeler değil. Mesela diş macunu, ondan sonra sıvı sabun, e, bunu daha değiştirebiliriz. İşte e, çamaşır suyu, kireç çözücü, bunlar temizlik malzemeleri, genelde bunlar bazik maddelerdir. Yiyecek içecekler, işte portakal, limon, e, bu tarz maddeler, süt, bunlar da genellikle asidik maddelerdir. Birinci etkinliğimizi sonlandırdık. İkinci etkinlikte görüşmek üzere. Kendine iyi bak.